Şu arabayı alak da gidek ya.
Beni de alsana bro. Bekle beni Seço. Hadi.
Ha, benim başka manga gelmiyor. Siz 5 kişi dolusunuz.
Aynen. Yalçın var. Nasıl içinden küfür etti lan? Sen
Arabayı ben kullanmıyorum ha.
iyi. Seço sağdan git diyecektim tam. Bir de az önce söyledin ya bombalayacaklar ben sağdan ilerleyeyim dedin. Gene kaçamadın değil mi? Anana at gelmiş ya lan. Lan bir dur. Ya bu kardeş salak olmasa var ya biz buradan ekmek yiyecektik de kardeş salak ya. Bak indi siktir oldu gitti. Senin C ile ilgili lokasyon verebilir misiniz bana? Nerelere konuşlandılar bunlar?
Abi her yer kaynıyor şu an.
Allah Allah.
B de kaynıyor, C de kaynıyor.
Oh vuruldum zaten. Mal da yalan, mülk de yalan diyorsun.
Aynen öyle abi. Bu dünyada öyle valla.
Ay asist list.
Şanslı piç.
Uuu bastard.
Nur abi hoş geldin abi.
Oo.
Abi düşman değilsin değil mi?
Aynı mangada değildi sadece. 94-84, 94-84 hep böyle vurdum.
Gelmiş adam dibimize ya.
Kim?
Yukarıdaydım ben D noktasında da adam dibimize gelmiş.
Ha tamam. Tamam.
Değiştirmeni tüküreyim be. Tam herif geliyor. Oğlum bu sabah dedi el bombası nasıl koymuşlar ya.
İkmalci veriyor.
Taarruz var kanka.
Ha?
Yanında bir de aynen bir de ikmalci oluyor. Taarruzu seçiyor. Ekstra zımbırtıların içinde hem mayın el bombası alıyor hem mayın alıyor.
A noktasında bak, A noktasında.
Lan kim itiyor beni arkadaş buradan? Ben bağırmadan.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Abi pardon ya. <laughs>
Hani şey yabancı.
Güle güle kaos.
Ana.
Arkaya da dikkat edelim ha. Arkadan
Bak nerede biliyor musun abi? Şurada. Sıktığım yerde herif. Siktiğim, pardon, sıktığım yerin içinde.
gördüm gördüm. Orada kaldı da.
Vay pezo ya. Samantha. Aldı.
Nereden aldı lan?
Kuleden.
Senin ölmen demek hepimizin ölmesi demekti çocuğum.
Hı hı.
Ne rahatlığa bak ibnedeki.
Abi ağzımda yemek var, konuşamıyorum. Dişim de hala ağrıyor.
Ondan değil mi?
Hı hı. D'yi alıyorlar, D'yi.
Bu korku sana yeter. At siktir. Lan siktir. Seni, seni, seni.
Sağda sağda. Lan sen beni oğlum ölünce söyledin mi, nereden vuruldun acaba diye.
Ben şeyin içinde vuruldum oğlum. Gösterdiğim evin içine girdim ben. Aynen. Aynen ben etrafımızı güven altına almak istedim kankacığım.
Karşıdakiler sağda.
Artık bilemeyeceğim.
Arkanızdan geliyor. Atladı aşağı.
Oha. Neyle vurdular lan bunu? Bu ne patladı burada? Allah salağı seni. Böyle kafana sokarım senin. Mal. Mal.
Keko.
Lan bir müsaade et. Heh, Deniz ne oldu? Ha, rik rik rik. Mal.
Arkanda Gökçe abi.
Ben de sana arkanda diyecektim.
Hı? Tavşan. Az önce öldürdün beni değil mi Deniz? Göt.
C'yi almış.
Nasıl aldılar lan? Biz aldık ya. Bizde Ece. Niye gerilim veriyorsun ya sen? Canım kardeşim. Aldık diyoruz ya.
Silah var lan orada. Sancar önünden ateş ediyorum sana ya.
Gördüm gördüm. Güç depoluyorum abi şu an.
Ah be biraderim ya, bir müsaade et öl.
O adam öldü.
Arkandan kaçan var.
Onun <laughs> yani yarım iş yapıyorsun diye ya.
Aşağıdan abi, D'nin aşağısından ateş ediyorlar.
Lan ne aşağısı arkandayım. Toprağın arasında mermi.
Dur ben şimdi alıyorum şimdi onu.
Abi
Var.
Yalçın biz nasıl ölmedik oğlum burada?
İki kişi aldım. İki kişi aldım. Bir üçüncü öldürdü abi.
Oğlum lan lan lan. Yok. Yaktılar ne öyle oldu?
<laughs>
Lan saklanmış çıkmıyor oradan ateş ediyorlar.
Abi yemek yiyordum ya.
Can çekişiyoruz orada.
Al! Ulan öldürüyorum öyle bir öldürüyorum. Öldürüyorum oradan vuruyorsunuz ya. Küfür etmeyeyim diyorum da. Aşil orada biri vardı abi. Geliyorum. Evet. Ya çok yakında sağında solunda üstüne bile basıyor olabilirsin herifin. Öyle söyleyeyim. Oradan vurduydu beni çünkü göt. Oo, bura ne güzelmiş ya lan. Ne olduğunu şaşırıyorum şu anda. Gerçekten asiktir lan oğlum, bu kadar adamsınız. Ya bunu kanka 5-6 kişiyiz. Yemin ediyorum B'nin orada 5-6 kişiyiz. Adam seçti cımbızla beni öldürdü ya. Ben de lokasyon kontrolü yapıyordum. Beni biliyorsun. Oha. Oha. Lan ananı sikeyim senin ananı sikeyim. Oh kaosa bak, mahvetti bizi ya. Ben yukarıya çıkıyorum abi. C'den B'yi buluyorum. Nasıl? Ya bir ateş altında olmayın ya.
Ya kuledekiler bu kadar da keko olmayın ya.
Beni aldı.
İndirdim ben onu. Ne güncellemesi? FIFA'ya mı? Aldık.
Güzel.
Kim saydırıyor ya? Tankmış ya. Of of. Benim arkamda mı?
T mi, E mi, duyan gibi.
Yerde.
At geliyor babacığım. At kesecek bizi. Amına kodumun çocuğu.
Bırak ya bırak. Işınlanmıyorum tamam ya. <laughs> Ulan kim sıkıyor? I see you. Güle güle. Dur abi dur. Şurada bir keko daha var. Onu alayım geliyorum.
Oğlum bu C'deki herifi görebiliyor musunuz Yalçın?
C'de mi? Biz C'deyiz abi şu an nerede?
C'de biri alıyor. Oğlum biri alıyor C'yi.
Dur abi dolaşalım mı?
Ben de C'nin içindeyim.
Arkanda olabilir mi adam?
Ya binanın içinde mi? Nerede bu? Dolandım dolandım bulamadım herifi.
Evet evet. Arkanda abi adam direkt içeride. Öldürdü beni hatta bak yanında sıkıyor.
Lan oğlum nerede bu piç ya? O zaman beni görmüyorsa doğ burada bro.
Ya yanlış değil
Geldim abi.
Tamam. Ne oluyor oğlum? Yalçın malçın anasını sikler herifin değil mi? Lan yanıyoruz burada. Ha öldürdüler herifi lan.
Aynı zamanda ben de öldüm abi.
Hı.
Hı hı.
Burucum istiyorsan yok ekmek yok ya.
Sıkıntı yok.
Hadi bakayım bir piç geliyor mu? Aşırı.
Lan be. Diego Moricelli.
Evet, iki tane aldım.
Bir tane de ben aldım.
Ne tuttu hocam?
Abi şimdi bir saniye. Orada başka adam yok. Oo, A noktasından müthiş bir şekilde geliyorlar.
Battlefield yak yok orada yak.
Lan ben alacaktım o adamı ya.
<laughs> Aşırı bak ya ulan. Büyük çakal ya.
O.
D'ye yardım edin.
Diyarbakır'a mı?
Yes.
Bir saniye abi, geleceğim şimdi oraya. Hadi çık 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 çık, hadi çık be, kafayı çıkart. Hı. Şansına senin. Tankla geldiler oraya. Oho, iki kişi.
Badem gibi düştü ikisi de.
Hakikaten abi izlediğim gibi. <laughs>
Ulan. Ben mi abi?
Battlefield niye bekliyorsun o çocukları kanka? Ben sana senin yerinde 4 kere öldüğümde oldu. Sen hala bir kişi vurmadın orada ya. Nasıl vurmadın ya?
Bu niye
Ben de
Ama senin de ölmen lazım. Lanet olsun. D'deler de ya.
C'yi bastılar diyorsan ben çok tehdit altındayım o zaman yani. Çok üzülürüm öyle.
5 kişi gördüm.
Ya yapma be oğlum ya. Buradan güzel. Ha vuruyor piç. Bak nereden vurdu? Bakayım. Ha aşağıdaymış. Tamam. Ya yiyeceğim yedim ben Mikail. Ya bir 5 kişi falan aldım burada. Sağ olsun. Çocuklar ay sonuna kadar yetiyor yani.
We have lost objective Charlie.
Seço, Seço çok riskli bir yerde. C'yi alıyorlar.
İki tane adam aldım abi.
Nerede oldukları belli değil Yalçın Reis. Ama sana ve lan orospu çocuğunu vuramadık.
Solda.
B'yi basıyorlar B'yi.
Bursa'yı mı? Abi çok uzağım oraya ya.
Arkanda arkanda arkanda. Arkanda. İçeride de
Tamam. Sıkıntı yok abi. Alacağımızı aldık orada.
Yalçın öldü mü? Aa, beni de öldürdü.
İçerideydi.
Tamam beni de aldı.
Aynen, biri bir kattaydı, biri bir kattaydı abi.
Ulan Baby Fight kalkmış oradan ya. Oğlum nereye gittin be abi?
We have taken objective Apples.
Lan B'ye geldiler, B'ye. Lan güzel bir yer buldum abicim ya.
A'dan B'ye sıkacak. Güzel. Güzel fikir. Kral hareket.
A'ya da geliyorlar lan.
Lan ananı sikeyim. Vurdu abi, vurdu. Kaçamıyorum. Vurdu. Vurdu. Çok kabak gibiydim değil mi?
A'ya geliyorlar.
Oğlum G'yi alıyorlar.
Nerede bu kadar adam ya?
Yalçın ölsem direkt yanına geleceğim abi. Çok güzel yerin de.
We have taken objective Freddy.
Nereden sıkıyorsun be hocam be?
Ya oğlum santimlerle kurtuldun hep ya.
Hekim ne olur kaldır beni hekim. Burası ekmek kaynağı hekim. Hadi hekim. Hadi.
Nere ora?
Diyarbakır.
Diyarbakır.
C'den C'yi çok güzel görüyorum. Hayvan gibi adam.
Ya hayvan gibi adam var da.
We have taken objective Butter.
Kurtaramadım seni be Yalçın'ım. Yaşıyor musun? Öyle bir takip etti ki seni göt. Zıplaya zıplaya öldürecek seni diye.
Lan hekim, hekim yakında mısın hekim?
We have lost objective Apples.
Ya yeter, baskı ateşi istemiyorum ben asisti ya.
We have lost
Oradaki o söylenmenin ne demek olduğunu biliyorum abi. O bir şey patlaması yani. Öfke patlaması diyeyim hani. Ne oldu orospu çocuğu?
Daha büyük patlama.
Ha?
Daha büyük bir patlama.
Ha, o kadar ha.
E gördüm ben şimdi senin yerini.
Ya rica ediyorum, rica ediyorum baskı asisti verme. Bak bana hiçbir şey verme. Onu orada görünce uyuz oluyorum abi. Ah, ah. Ben herifin alnının çatısına vurduydum abi.
Hekim hekim hekim.
İki, dedik. Benim
Aldım.
bilinmez işte bro. Kötü olana. Bu C'yi niye aldınız? Ne güzel ekmek yiyorduk. Kimse doğamayacak burada ya. Ya yaptıkları iş değil ha Yalçın. Sinirleniyorum ben.
Diyarbakır'a gelin.
Diyarbakır'a 4 kişi geliyor sağdan.
Sağ tarafında tank dolu 3 kişi indi şimdi.
Ha. Diyarbakır'a A'dan mı geliyorlar hocam? Bu şekilde mi algılayayım? Oha gördüm sizi ibneler. <laughs> Oğlum yapacak mısınız siz ya? Ulan. E burada işte niye vurmuyorsunuz herifleri?
We have lost objective Duff.
Ha B78 var zaten. Lan çıkamadım, merdivenleri çıkamadım değil mi?
Yaralandım, yaralandım.
Seçiyor. Biri senin yanına çıkıyordu abi. Son durum ne bilmiyorum. İhtimal olan yok değil mi?
Gelsin abi.
Herkes sniper. Evet abi biz D'yi alamıyoruz. Kim burada acaba?
Görüyorum mu?
Avcı kiti tespit edildi. Bu neydi lan? Ha burada burada burada.
Gelmiş gelmiş.
Evet. Sancar en ideal yerde Sancar sanıyorum. Bir de hakim bir tepe.
Mecburuz abi.
Oo Seço müthiş bir yer.
Ha Keko görmedi. Keko görmedi de abi dikkat et, sağdan çıkabilir, soldan.
Tank varmış burada mı?
Lan geldi. Geldi çıktı. Korktum lan.
Aldı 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 aldı. <laughs> Niye korktun abi? D'deydik.
Soldan çıkabilir dedin ya. Herifi öpüştük herifle.
Ya bak Seço, Aşil bak bu adam neyle savaştığını bilmiyor biliyor musun?
D'de kimse var mı oğlum?
E ne lan? Lan oğlum ne çok vurdunuz ananızı.
Öldürdüm tamam ama. Sabahtan beri D'de kimse var mı diyor.
We are losing objective Charlie.
<laughs> Sen niye gerginsin ya?
Abi var var. D'de bir adam var, kaçıyor şu an.
Eyvallah kanka ya.
Oğlum, Butterfly T'de ne işin var ya?
Vallahi ölmüşüz.
Şaşkınlıklar içerisinde. Oha.
İyi değilim abi ya. I see you. Samantha. Abi E falan demeyin. Edirne deyin. Ben öyle anlayayım ya. E diyorsunuz, D anlıyorum valla. Gökçe abiye de yardımcı olamadım orada.
We have lost objective Freddy.
Ya senin suçun değil bro.
Chaos of the Dead. Metal grubu gibi ismi var adamın.
Öldürdün mü o piçi?
Aynen abi.
Kanka C'yi attı gelmiş öldü.
Gördüm. %18. Aa, işte elimden.
Ulan kımıldama be.
Duracak sandım ki durmadı. Lan yine öndeler ha.
Oğlum siz E'de değil miydiniz Edirne'de?
Diyarbakır abi, ben şu an Diyarbakır'dayım. Şu Samantha'ya tarihi fark attık ha. Ne oldu? Lapide.
We are losing.
Ulan B'de 4 kişi var. Sniper'ları atmışlar oraya.
Yanmadı adam. Chaos of the Dead yine vurdu beni. 4-3 öne geçti.
We have objective Henry.
Hayır.
Kime küfür ediyorsun bro? Yanında doğduk.
Yok lan ne bileyim ya.
Yok hayır yani ettiğin küfürü bileyim de ona göre vuruluyor musun, vuruyor musun? Bak bro sıktığım yeri görüyor musun? Öldürdüm kaosu. Kaosu öldürdüm.
Yanında bir adam daha var.
Ne oldu?
Bir adam daha var. Bir adam daha var.
Gördüm, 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 gördüm.
Vurdun lan.
83 vurdum. Lan!
Ya bırak.
Gençler elimden geleni yaptım vallahi.
Yok başarılıydım bro.
Aynen kanka.
Orman geliyor büyük ihtimal.
Ne diyorsun bro? 29 kişi vurmuşum.
Ne diyorsun be abi?
Oha oğlum. Açtım lan kendimi, bu olacak bir rekor değil ama.
Abi asteğmen oldum.
Aa,
Ben de 29 vurdum lan.
şu Mikail'i karım yaptım.
29, 29, 26.
Balık olalım beyler.
Aa bak. Sesini keseceksin, Gökçe'yi izleyeceksin burada abi. Olmayacaklar o. Şimdi, olmayacaklar şimdi onlar.
29 adam vurdum ben oğlum burada, görmüyor musun 29'u? Burada da
Nerede vurdun yıldız?
Tamam ne?
Ne bu? Ne? Sen niye sinirlisin oğlum bugün? Yaşar Nuri Öztürk gibi ama. <laughs>
Ya kanka 15 adam falan öldürmem pek bugün.
Ne yapıyor? Herkesi mi öldüreceksin? Ne yapıyor? Azıcık çoluğuna çocuğuna kavuşsun millet.
İstediğim bir çift PlayStation çok oynuyor. Çok çok çalıştım bugün parmaklarım falan.
Hırslı, hırslı. Hırslı bir insan abi.
Abi
Kesinlikle. Bak bu adam hayatta her yere geliyor.
yok ya. Diyetteyim ya. Diyet yapıyorum. Metin abi.
Nasıl bir ay lan? Ha, ben. Tamam. Sana bir ay, bana bir ay. <laughs> Bak şimdi yine sinirleneceksin. Şu hemen şeyin dibinde durma, kenarda dur. Bomba, uçak bombalayacak. Bekle bir iki dakika abi gelelim. Canım kardeşim.
Daha seçkin konuştan oğlum kaç gelecek?
Tamam ya.
Aldı değil mi?
Bak yine doğar doğmaz sis var. Bu ne ya?
Ya 2 dakika tut dakika kanka, 2 dakika. Lan bir binelim sığır.
<laughs> Bastı gidiyor tek başına bir de ha.
Bastık tek başına bir de ya.
Takım içinde de böyle adamlar var ya.
Uçak üstüne düştü.
Uçak vuramadı, üstüne düştü ha. Oha, bunu nereden buldun? <laughs> Bombalı uçak çekiyor herif ya.
Geliyor mu? Vallahi billahi.
Abi 24 bin lira maaş var. D'yi ne ara aldı bunlar lan? Tamam Asumancığım.
Değil.
Oğlum manyak mı aramıyorsun sen?
C'yi almış.
Oğlum her yerde uçak var lan.
Oba adamlar her yere almışlar abi. Bir yer kaldı mı?
Buraya hayvan gibi geliyorlar abi o zaman, ben size söyleyeyim.
Nereye abicim?
D'ye.
Nereye? Bana B'ye.
Diyarbakır, Diyarbakır.
Vallahi ben aşırı takip ediyorum. Ben Diyarbakır falan bilmem. Dese ki bana buradan Van'a gideceksin. Giderim yani. Atlı geliyor bak. Amına kodumun çocuğu.
Oraya gelsin diye sana zaten. C'de
Atlı gitti değil mi? Atlının haline bak lan.
Gitti gitti.
Sancar ne yapıyor öyle o?
Ayakta. <laughs> Saygı duruşunda abi. <laughs>
At siktir, tank geliyor. Hey.
Oo, güzel patladı ama. Ben şuraya bir yere saklanıyorum.